Büyü vardır. Çok kötü insanlar da vardır. Duaların gücüne inanın. Ayetlerin ve surelerin gücüne inanın. Kişinin hayatı mahvolabilir. İlişkileri biter. Evliliği biter. Ticareti bozulur. Kişi üzerine bazı kimselerin devam ettirdiği etkiler de olabilir. Bunlar Allah Celle Celaluhu'nun lanet etmiş olduğu kimselerdir. Peki her üzerimizdeki kötü durum büyü olduğu anlamına mı gelir? Tabii ki hayır. Üzerinizde böyle bir etki olup olmadığını öğrenmek için şu terkibi yaparsın. Kaynaklarda geçen bu terkip Kevser suresidir. Her kim yatmadan önce güzelce bir abdest alır ki bu algı kapalılığı içindir. Algıyı açar, ardından 21 kere Kevser suresini okursa üzerinde böyle bir etki varsa ona gösterilir. Yoksa yine gösterilir. Varsa kimin yaptığı da gösterilir. Benimle birlikte Kevser suresini bir kere oku ve yoruma aminle mühürle.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter.